A B C. Sabah olsun bu gece. A B C. Sabah olsun bu gece. Bir yoksa. Hey! İki yoksa. Hey! Üç yoksa. Hey hey hey.
Artvin Borçka'dan e, Karagöl'e gidiyorduk. Çok güzel bir sistem var.
Ya gelin ya. Gerçekten gelin görün. Harika.
Şu an Karagöl'ün tam ortasındayız. Şimdi Borçka'dan, Artvin Borçka'dan e, Karagöl'e gidiyorduk. Yolda çalışma varmış. E, bir yaklaşık on dakikadır bekliyoruz. Herhalde bir yarım saat, bir saat açılır ama Karagöl için bekleyeceğiz. Çünkü orada güzel fotoğraflar çekeceğimizi düşünüyoruz. Ee, uzun yolculuktan sonra Karagöl'e geldik. Borçka'dan yirmi altı kilometre diyor ama e, hani yirmi altı kilometre kaç saniye, kaç dakikada gidersin? En fazla yarım saat. Hadi en fazla. Ama biz bir, bir buçuk saatte çıktık. Hani çok kötüydü yollar. Çok dar ama e, yeşile doyduk. İnanılmaz böyle hafif sis, yeşil, e, e, efsaneydi.
Yağmur.
E, sadece tek sorun trafik. E, şimdi gölün çevresini yürüyeceğiz. Şimdi buraya gelmek biraz zahmetli. Nasıl zahmetli? Yollar inanılmaz güzel, inanılmaz yeşil ama çok dar. Bizi bu biraz zorladı. Ama geldiğimize değdi mi?
Gerçekten değdi. Zaten güzel olana ulaşmak hep zor olur ya.
Evet.
O hesap gerçekten mükemmel.
Burada bir işletme sistemi var. Buranın girişinde bir erkek tuvaleti, sonra bayan tuvaleti, ee, sonra bir işte böyle mangal alanları, ızgara alanları vesaire vesaire bir sürü yer var. Sağ olsunlar bize e, yerlerini açtılar. Biz bilgisayarımızı, yani hafıza kartımızı boşalttık. Onlara buradan çok teşekkür ediyoruz. Yani insanları sıcak, güzel. Normal halka da açık. Araç, e, motosiklet altı lira, e, araç on iki lira. Çok güzel bir sistem var. Biz ilk defa gördük.
Dakikası bir lira.
Evet, sandalın dakikası bir lira. Hani normalde bir bineyim ineyim yirmi lira vereyim yok. İster beş dakika bin, ister çok güzel. Paran kadar bin diyor adam yani. Çok sevdik. Biz biraz dolaşıp ondan sonra binmeyi düşünüyoruz. Şu an yağmur da var biraz. Benim üstümde mont, altımda şort var. Birkaç tane mesaj aldık. Hava soğuk değil ama yağmurlu. Değil mi?
Evet.
E, yağmurlu olduğu için ben sadece fazla ıslanmamak amacıyla montu aldım. O yüzden <laughs> şortu da çıkarmadım. İlginç bir görüntü oldu. Instagram'dan bayağı bir yazan var. Koskoca Karadeniz turunu iki tane şortla bitirdin <laughs> diyen var.
Ee, evet, iki tane şortla bitirdim. Çünkü bizim için en önemli şey çantalarımızdaki malzeme. Malzeme koyabileceğimiz yer. Ben o yüzden e, az giysiyle çok yer gezmeyi istiyorum.
Gerçi Ayder de yine zıplarken düşüp kaydığı için kirlenen şortları ne yapacağız bilmiyorum.
Ya.
Artık Soner Hoca'da Antakya'da makineye atarız herhalde. Hadi oynayalım.
Ben nereden çıkacağım? Eyvallah, teşekkürler.
Çok güzel. A B C. Sabah olsun bu gece. A B C. Sabah olsun bu gece. Bir yoksa. Hey! İki yoksa. Hey! Üç yoksa. Hey hey hey. Yörenin olmazsa olmazı, evet, halay çekiyorlar, halay çekiyorlar, halay çekiyorlar. Hadi biz şimdi tekneyle biraz gezelim bakalım ne manzaralar yakalayacağız.
Evet, şu an yağmurda <laughs> açıkçası sadece fotoğraf çekilmek için bunu kiraladık. Şeyda ben hep kullanıyorum. Bugün de teknecisi yaptı. iki bin beş yüz kilometredir araba kullanıyorum.
Oha! Ee,
Kullandığı sadece Rize'den Artvin'e kadar.
Rize'den Artvin'e ben sürdüm.
seksen kilometre.
Uyudu. Ha, kaç? iki yüz kilometre.
Ee, şu an Karagöl'ün tam ortasındayız. Evet, yağmur yağıyor. Ee, ıslandık biraz ama değdi mi?
Neydi?
Harika fotoğraflar çıktı. Videomuzu izlerseniz fotoğrafların hepsini görebilirsiniz.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Sis de var. İnanılmaz. Çok
E, ıslandık ama değdi.
Kesinlikle.
Çok güzeldi.
Çok.
E, ve şansımıza bir de sis bastırdı. Gerçekten bir korku filmi çekerdim aslında ben orada.
Karagöl'de de sandal çektik. <laughs> Çok güzeldi. Gerçekten biraz kolum ağrıdı ama çünkü tek başıma çektim. <laughs>
Aslan çocuk. Ama bana çekme dedi adam.
Yok yok, tamam, benim yapmam normal zaten.
Tek kişi yapması gerekiyormuş.
Ee, gayet güzeldi. Buraya mutlaka gelin ama. Mutlaka.
Evet, gel.
Uzun yoldan geldik. Gel hayatım. <laughs> Ee, abimiz sağ olsun.
Gelin gelin. Şu kapağı aç dostum.
Şunu mu?
Heh, onu kaldır onları.
Tamam.
Kapağı aç.
Vallahi kusura bakma abi ben. Uzun yoldan geliyoruz.
Ya dostum yapma öyle.
Hayatım. Bence bir parça almalısın. Uykuluk mu acaba?
Ganimeti buldun mu Recep?
<laughs> Ben şunu istiyorum.
<laughs>
Bu çok küçük alacağım.
Küçük o.
Deri geldi hayatım. Hayatım alsana bir parça.
Ben istemiyorum.
Gerçekten.
Gerçekten.
Abi ellerin dert görmesin.
Lokum lokum. Eyvallah.
Helal et ama. Tut.
Afiyet olsun.
Peki. Çok sağ olun.
Abi hakkını helal et.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun dostum, görüşürüz, eyvallah.
Hadi bakalım, çok sağ ol.
Allah.
Abi acı senin deriyi yedim.
<laughs>
Şu an ağzımda deri var. <laughs> Isırsana. İşte böyle misafirperverler. Ee, çok teşekkür ederiz. Gerçekten biraz acıkmıştık. Bakın çok güzel.
Ben utandım, isteyemedim ama
<laughs> Yani güzel değil mi?
çok güzel.
Bir tanesini sana vereyim. Abi ellerine sağlık. Artık gidiyoruz. Çünkü e, akşam yemeğini Erzurum'da cağ kebabı yemek istiyoruz. E, şu an Erzurum'a gitmemiz lazım.